Coventry toplu oyun. Ipswich Nunez'i stopere çıkartıp önde birebir baskı yapıyor. Coventry altı üzerinden baskıyı geldiği yerden kırıp sekiz üzerinden beki arkaya sarkıtmaya çalışıyor. Coventry sol beki çizgiye gönderip sağ beki merkez hatta tutarak iki üç beş diziliyor. Ipswich Nunez'i önde tutup dört dört iki karşılıyor. Sağ iç içe koşu atıp sağ kanat ile içe kat ederken Ipswich merkez hattı dar kalıp alan vermeyince pası kestiler ve merkez hatta kalan rakip sağ bekin arkasına sarkıp terse dönerek golü buldular. Van Ewijk maçın son anlarında reaksiyonda çok yetersiz kalmış oldu. Ipswich toplu oyun. Coventry Rudoni'yi öne atıp baskı yapıyor. Bir forvet altıyı tutuyor, diğeri baskıya gidiyor. Ipswich altıyı geri yaklaştırıp top dolaştırarak rakibi üzerine çekmeye ve sekizleri geri çekip açılan alanda forvetine topu oynayıp atak yönü değiştirerek hücum etmeye çalışıyor. Bu şekilde topu sola açıp sekizleri içe koşturup top taşıdılar ve rakip geri çekilince altı numaranın şutu direkten döndü. Ipswich sağ bekiyle geriyi üçleyip üç iki beş veya merkez hatta tutup iki üç beş diziliyor. Coventry sağ kanadıyla geriyi beşleyip Rudoni'yi stopere çıkartarak beş iki üç beş üç iki karşılıyor. sekiz derinleşince rakip sekiz takip etmiyor ve diğer oyuncuların daralmasıyla savunuyorlar. Bu şekilde gerideki artı bir ile rakip öne çekilerek top hızlıca oynanacak olursa sekiz numara baskıya çıkıyor. Ipswich sağ kanadı geri çekip sağ içi arkaya sarkıtmaya çalışıyor. Duran top. Ipswich kendi solundan korner kullanırken altı pasta altı, yayda iki oyuncu tuttu. Coventry altı pasta sekiz, yayda bir oyuncu tuttu. Ipswich bir oyuncusunun kaleciyi marke etmesiyle iki oyuncusunu ön direğe koşturup orta açtı.